Herkese günaydın. Sabah şu anda saat 6'yı çeyrek geçiyor. Ben hemen kalktım. Oğluşuma kahvaltı hazırlıyorum. Neler hazırlıyorum? Her zaman yediği şeylerden hazırlıyorum bugün. Aslında tost da yapabilirdim ama sonradan vazgeçtim. Yumurta koymuştum ocağa. Haşlanıyordu. Dedim şey yapayım. Normal kahvaltısını hazırlayayım. Okullar başladı. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar. Bu sene Ozan Efe tam gün. Yani lise olduğu için yeni bir dönem başladı bizim için. Sabah çok erken gidiyor. 8'i 10 geçe falan derste olması lazım çünkü. Öyle. 7 gibi evden çıkıyorlar. Eşim bırakıyor durağa. Oradan da belediye otobüsüyle okuluna. Şimdi ne koydum? Domates salatalık koydum tabağına. Biraz sonra göstereceğim zaten size. Şu an peynir koyuyorum. Efendim Mia. Mia da arkamda dolaşıp duruyor. Yumurta haşlıyorum. Bir de ceviz. Şuradan cevizimizi de alıp gelelim. Ne oldu kızım? Çekil anneciğim oradan, ceviz alacağım. Çekil bebeğim. Tamam kızım, sen mama yedin, su içtin. Abinin kahvaltısını hazırlıyoruz şimdi. Şimdi takipçilerim bana diyecekler bizim çocuklarımız kahvaltı yapmıyor. Allah'a çok şükür kahvaltısız hiç yollamadım. Bilmiyorum, alıştırdım ben küçüklüklerinden beri kahvaltı yapmaya uyanır uyanmaz. Onun için herhalde benimkiler yiyorlar sabahları. Normal zamanda da yani ben kahvaltıyı hazırlarım. Onlar yatıyor olur. Hadi derim kahvaltı hazır. Kalkarlar. Kahvaltılarını yaparlar yani. Demek ki on sebepten kalkıp kahvaltılarını yapabiliyorlar. Şimdi yumurtası da birazcık soğusun. Onu da hemen koyayım tabağına. Öyle.
Evet. Yumurtayı da haşladım. Gördüğünüz gibi şöyle sağlıklı bir tabak. Salatalığı, domatesi, peyniri, yumurtası ve cevizi. Şimdi bunun yanına bir de ballı ekmek yapacağım. Ondan sonra afiyetle yesin. Bakın kimi yakaladım pencerenin önünde. Ne oldu? Ne oldu? Kuşlar mı var orada? Ha? Kuş mu duydun sesini? Kuşlar pencereye mi gelmiş? Ha? Kuşlar pencereye mi geldi? Ha? Ha? Öyle bir koştu çıktı ki oraya. Allah seni eylesin. Havada yavaş yavaş aydınlandı artık. Uyandırdım ama kalkmadı herhalde. Sonra bir bakayım. Kargalar uçuyor sabah sabah. Onlara şimdi şu karşıda bak, çatıda güneş enerjisinin üstünde görebiliyor musunuz? Uçtu. Şimdi bizim şeyler çıkmadı. Yeşil papağanlar var burada. Özellikle şu palmiyenin üstüne geliyorlar. Şu çam ağacına geliyorlar. Onların henüz uyanma vakti değil galiba. Kimse uyanık değil ki şu anda. Miu. Bak bu sefer de sana yapıyor, gördün mü? <laughs> Hadi yemeğini yesin. Mia. Abiyi gördün, indin aşağıya. Mia, yakaladım seni. Balkona mı çıkacaksın? Allah beni sev. Heh. Heh. Sevelim mi seni? Seni sevelim mi? Nasıl sevelim? Nasıl seveyim söyle. Nasıl seveyim, burayı mı? Ha? Burayı kaşıyım. Tamam. Burayı kaşıyım mı? Kabarık tüylü tosbikim benim. Güzel kızım. Tatlı kızım. Fındık kızım. Annesinin minnoşu. Annesinin tospiki. Annesinin minnoşu. Bal küpü çocuğum benim. Hı, nereye gidiyorsun? Sevme şeyimiz bitti mi? Hoppa. Çeki bir dakika anneciğim. Bu da benim örgü. Burada duruyor. Canım isteyince örüyorum. Şöyle. Bir safinaz gibi bir şey. <laughs> Bu böyle ayak ucundan başlanıyor. Kollar hariç. Kafası da birlikte örülüyor. Bitmek üzere kafası. Ay. Kış bebek bunun adı da. Bitince Gösteririm. Şunu bir dakika kaldırayım. Şu da ayak masaj aleti. Yani bu bir tür masaj aleti. Şu şeyler var. Şunları yapıştırıyorsunuz işte ayağınıza. Genelde şuraya yapıştırıyorum ben. Ya da çok aşırı ağrırsa ayak altına yapıştırıyorum ama şu an hem şurada yara var hem de derisi soyulduğu için çok hassas durumda ayağım. O nedenle oraya yapıştırmıyorum. Şu an bu kısımda sadece. Ayağımın derisi soyuldu. Şuradan anlayabilirsiniz belki yaklaştırırsam. Bakın şunlar eski deri. Şuralar yeni deri. Parmaklarım falan hep soyuldu bakın. Hatta şurası soyulacak bugün. Bak böyle. Yani çok şurası ağrıyor. Dün de burası soyuldu. Bir göstereceğim şimdi. Şu kısım tamamen soyuldu. Şuraya kadar. Şuraya bastığım an bayağı bir acı veriyor. İlaç süreceğim şimdi. Ozan Efe'yi bir yollayayım da. Ondan sonra. Öyle vallahi erkenden kalktık. Saat bakın 6:30. Gene nereye zıplıyorsun gidiyorsun acaba? Ha? Nereye? Bugün yemekte neler var? Dün ben kıymalı patates yemeği yapmıştım. O burada. Ondan bayağı yaptım. Burada meyhane pilavım var. Bol domatesli. Ondan sonra burada da domates çorbası var. Şimdi diyeceksiniz ki domatesi bol mu buldun? <laughs> Ha, vallahi bol bulduk. Şu çorbayı da meyhane pilavını da fazla fazla yaptım ki şey yapacağım. Siz söyleyin adını. Kayınbabama da koyacağım. Böyle çok yemek yapıyorum bazen. Ondan sonra da bana diyorlar ki siz bu yemekleri nasıl yiyorsunuz? Bu kadar yemek yenir mi? Niye yenmesin arkadaş? Evde 3 tane erkek var. Hemen hemen yetişkin yani. Ben çok yemiyorum. Ben bir çocuğun yediği kadar yiyorum ama bir tane de kayınbabam ve ben yemeklerin yarısını ona koyuyorum. Yani sadece biz yemiyoruz canım. Şunu dediğim gibi 2 günlük yaptım. Bu bugün ancak bize yeter. Bugünü düşünerekten 2 günlük yaptım. Ama diğer yemekleri kayınbabamı düşünerekten yaptım. Öyle sevgili çiçeklerim.
Ay, şurada da tepsimi de hazırladım. Çocukların çarşafları vardı. Onları çıkarttım. Renkliler. Onları attım makineye. Şimdi ses yapıyor diye durdurdum makinayı da. Şuradan bakalım. Ne yapacaktım? Turp alayım dolaptan. Tamam. Ondan sonracığıma şurada turşum var. Şu turpu bir bırakayım. Bir elde telefon, bir elde şey olmuyor. Turşu, turşu, turşu çıkaralım. Evet. Biraz böyle bugün değişik bir menü oldu ama artık idare edin. Yarın da farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Şu an aklımdan geçen bir yemek var. Okan tavuklu bir şeyler olsun dedi. O aklıma düştü. Bakalım. Nasip. Yarına yaşarsak öyle bir düşüncem var. Turşumun kapağını da geri kapatayım. Hazır değil arkadaşlar. Kendim yapmam. Bunu da her defasında böyle söyleyeceğim. Hazırcı insanlara gelsin. Turşu kurmakta ne var Allah'ınızı severseniz ya. Şuradan tuzu karabiberi de alayım. Kaşar da rendeleyeceğim. Domates çorbasına kaşar çok güzel gidiyor. Hafif acılı zaten çorbada. Şimdi turp için şuradan bir tabak alayım. Turpumuzu da doğrayalım. Eşim gelmek üzere, o geldi mi yeriz yemeğimizi. Ozan Efe okuldan geldi. Bugün Okan zaten daha haftaya başlayacak onun okulu. Onun için babamızı bekliyoruz. Babamız da geldi mi kadro tamamdır. Videonun açılışını Mia ile yaptık. Kapanışı da Mia ile yapalım. Bakın. Arada bir böyle kaçıp kaçıp buraya geliyor. Ama özellikle Okan'ın yatağı. Ozan'ın yatağına asla gitmiyor. Kolay kolay gitmiyor yani, çok arada da olsa gitse de. Şunun yatışına bakın şimdi. Mia. Ay. Seni yiyeceğim bak. Bak seni yiyeceğim, bak seni yiyeceğim, bak seni yiyeceğim, bak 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 annem annem annem. Annem. Bu da bizim çocuğumuz ya. Bu da bizim çocuğumuz ya. Allah'ım ya. 2 yıldır bizde. Değil mi anneciğim? 2 tam olmadı da 2'ye yaklaştı. Kurban olurum ben seni verene. Neyse hadi videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar olsun. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.